Kararlarımızı, komisyonun yapmış olduğu çalışmaları neticelendireceğiz. Evet, açılış ve yoklama yapalım.
Ahmet Alhan, Hasan Öğüt, Ali Can, Salih Hızlı, Feza Yavuz Kasap, Hüseyin Eryüksel, Hikmet Çağan, Doğan Ensivri, Lütfü Akdağ, Gökhan Karaçoban, Bilgihan Noyan, Ali Uçak, Yaşar Çataldere, Ömer Zeren, Murat Biber, Selami Selçuk, Mustafa Akın, Hüseyin Akkurt, Kemal Korkmaz, Kamil Öz, Ahmet Cülen, Muhittin Yıldız, Muhammed Akyol. Vekalet varmış.
Evet.
İlhan Türe.
Yok.
Mazeretli. Ahmet Esen, Alp Sefa Gökkaya, Yaşar İsmail Gedüz, Mehmet Candan, Ali Rıza Duman, Ömer Tavşancı, Zafer Mergen, Regaip Topuz, Tiryaki,
Yok.
Osman Vural, Mustafa Mermi, Mazeretli.
Mazeret.
Cihan Sarı, Cevdet Zurnacı, Cem Yalvaç, Necati Selçuk, Mehmet Kelleci, Serkan Serdar Adıgüzel, Cafer Güner, Hüseyin Yaralı, Recep Çımat, Fahrettin Ayçiçek, Zeki Bilgin, Süleyman Kahramanlar, Burhan Tezcan, Nurullah Savaş, Yasin Dumlupınar, İsmail Başyiğit, Dursun Kıvrak, Hasan Ergene, Ali Sezer, Ahmet Kartay, Hüseyin Gündoğan, Okan Copkıran, Aziz Günal, Melike Doğru, Ömer Faruk Çelik, Dilekçesi var mı? Gelmedi. Ulus Kotluca, Orkun Şıktaşlı, Ziya Elmalı, Adnan Kaçire, Mümtaz Kahya, İbrahim Onaylı, Turgay Şirin, Hatice Gözeten, İlteriş Yağcıoğlu, İsmail Parmaksız, Engin Okyay, Osman Kaya, Hayriye Hızal Kaygısız, Mehmet Çerçi, Can Mercül, Zülfikar Gürcan, Mehmet Palabıyık, Şule Uygur, Mehmet Güzgülü, Ramiz Şiyak. 5 tane mazeret var.
Değerli arkadaşlar, başkanlığımıza ulaşan şu anda mazeret dilekçeleri Muhammed Akyol, İlhan Türe, Cafer Güner, Okan Copkıran ve Ömer Zeren, bir de Mustafa Mermi. Altı arkadaşımızın mazeretli olarak kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şunu vereyim.
Başkanım, hepsini birden mazeretli kabul etsek arkadaşlarımızın gelme.
Bunun dışında gelmeyen kaç arkadaşımız var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11, 6 var. 5 kişi daha dışarıda kalıyor. 5 kişi şu anda mazeret.
Hayır, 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 hayır. Mazeret dışında.
Mazeret dışında.
Evet.
Hepsini mi saydın?
Mazeretliler dışında gelmeyen 11 kişi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 11. Yani 11 artı 6.
Yani 17 kişi yok o zaman bugün. Öyle mi oluyor? Az buz değil.
MHP'liler gelmemiş herhalde başkanım.
Yok. Bilemiyorum ben şimdi MHP'li mi, AKP'li mi, CHP'li mi? Yani mazeret dilekçesi gelene oyladık. Mazeret dilekçesini oyladık diyorum. Fark eder mi? Peki hepsini oylayalım Zülfikar Bey, madem öyle arzu etti. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimizin kaldığımız yerden 53. maddesinden devam ediyoruz.
İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın 7.9.2015 tarih ve 1511 sayılı Sarıgöl İlçesi Sarıgöl Mahallesi 735 ada 1 parça imar planı ile ilgili teklifi.
Evet, bu konuda söz var mı almak isteyen? İlgili İmar Komisyonu.
Başkanım, öncelikle bir taziye bilgisi geldi bize. Aytaç Bey'in, genel sekreter yardımcımızın teyze oğlu herhalde geçtiğimiz hafta içerisinde yapılan bir saldırı sonucu şehit düşmüş. Kendisine Manisa Büyükşehir Meclisi ve sizler adına, meclis adına başsağlığı temennisinde bulunuyorum öncelikle. Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun diye temennimi iletiyorum. İnşallah bu süreç hakkıyla tamamlanır ve böyle şehitlerimiz de gelmez diye temenni ediyorum. Sağ olun Sayın Başkanım.
Tek temennimiz o. İnşallah. Evet, bu madde üzerinde bu İmar Komisyonu'na mı gönderiliyor Mehmet Bey?
Evet. İlgili maddenin İmar Komisyonu'na gönderilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 54. maddesi.
İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın 07.09.2015 tarih ve 1512 sayılı uygulama imar planları yapılıncaya kadar köylerden mahalleye dönmüş alanlarda her türlü imar faaliyetinin sınırlarının ve yetkilerinin belirlenmesiyle ilgili teklifi.
54 ve 55 her ikisi de İmar Komisyonu'na gönderilecek herhalde.
Evet, uygundur.
Her iki maddeye İmar Komisyonu'na gönderilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 56. maddesi.
Ulaşım Dairesi Başkanlığı'nın 4.09.2015 tarih ve 4396 sayılı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile İl Emniyet Müdürlüğü arasında imzalanan işbirliği protokolü gereği belediyemize ait iki adet aracın bedelsiz devriyle ilgili teklifi.
Evet değerli arkadaşlar, ilgili İl Emniyet Müdürlüğümüze TEDES projesi kapsamında yaptığımız anlaşma gereği iki tane aracın verilmesi söz konusu. Bununla ilgili de meclisin karar vermesi gerekiyor. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, bu madde 10 gün önceki encümen toplantısında gelmişti zannediyorum. O zaman da biz evet demiştik. Aynı konu mu?
Aynıdır.
Aynı konu.
Aynıdır.
Teşekkür ediyorum.
Meclis kararı gerektiği için ilgili dairesi meclise yazıyı yazmış. Tekrar onaylanması gerekiyor. Evet. Peki. İtiraz yoksa oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 57. maddemiz.
Hasan Öğüt, Ramiz Şiyak, Yaşar Çataldere, Ahmet Palabıyık, Regaip Topuz imzalı Tarım Hayvancılık ve Orman Komisyonu'nun Kula ilçesinde yaptığı çalışma neticesinde Kula Süt Üreticileri Birliği'nin talebi üzerine Büyükşehir hayvanların tırnak bakımlarının yapılması için makine ve taşıyıcı aracın Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alınması, Kula Süt Üreticileri Birliği'ne bedelsiz verilmesiyle ilgili önerge.
Evet, Plan Bütçe ve Tarım Hayvancılık Komisyonu'na herhalde sevki gerekiyor.
Uygundur efendim.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 58. maddesi.
Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor ile Plan ve Bütçe Komisyonu'nun Turgutlu Belediyesi Kapalı Spor Salonu ve Yüzme Havuzu Tesisi Ortak Projesi ile ilgili raporu.
Evet, ilgili komisyon raporu noktasında söz almak isteyen var mı?
Başkanım 58, 59, 60, 61 hep birlikte oylayabiliriz komisyon raporlarının kabulü yönünde.
Uygundur. 58, 59, 60, 61. maddelerin oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Hayırlı olsun.
Evet, herhalde iki rapor Gelecek Kaya komisyon raporlarında bırakılmış. Detaylara girmeye gerek yok. Peki, bitti mi? Evet, bir dahaki meclis günümüz 13 Ekim <clears throat> Salı günü saat 18'de buluşmak üzere oturumu kapatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.